Merhaba sevgili çocuklar. Ben Cumhuriyet Bir Kreşi'nden Sevgi Öğretmen. Bugün sizlerle mevsimler hakkında konuşup mevsimleri öğrenelim. Evet, bir yılda dört mevsim vardır. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Evet çocuklar, mevsimleri daha rahat öğrenmemiz için sizlere şöyle görseller hazırladım. Bakalım bu resimde hangi mevsim varmış? Sonbahar mevsimi. Sonbahar mevsiminde neler oluyormuş çocuklar? Sonbahar mevsiminde ağaçtaki yeşil yapraklar sararır. Bakın yapraklar sararıp dökülür ve hava serinlemeye başlar. Sonbahardan sonra kış mevsimi gelir. Kışın havalar çok soğur ve kar yağar. Artık dışarı çıktığımızda mutlaka bere, atkı, eldiven ve kabanlarımızı giymemiz gerekir. Kışın kar topu oynayıp, kardan adam yapıp eğlenceli etkinlikler de yapabiliriz çocuklar. Arkadaşlarımızla eğlenebiliriz. Evet, kış mevsiminden sonra ilkbahar mevsimi gelir. İlkbahar mevsiminde her yer yeşillenir. Ağaçlar çiçek açar. Artık havalar ısınmaya başlar. İlkbahardan sonra hangi mevsim geliyordu? Evet, yaz mevsimi gelir. Yaz mevsimi gelince ağaçtaki çiçekler meyveye dönüşür çocuklar. Havalar iyice ısınır. Artık çok sıcak olduğu için denize girebiliriz. Evet çocuklar, şimdi sizlerle Mevsimler isimli parmak oyununu oynayalım mı? Hazırsanız başlayalım. Bir yılda dört mevsim vardır. En güzeli ilkbahardır. En sevdiğim mevsim yazdır. Serinlemek için yüzer insanlar. Sonbahara güz derler. Okula koşar bütün çocuklar. Kış soğuktur, kar yağar. Üşür bütün insanlar. Evet çocuklar, parmak oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi sizlerle son olarak şöyle bir A dört kağıdına çizdiğim resmi boyayalım. Sizler de bir büyüğünüzden destek alıp size böyle bir resim çizmelerini isteyebilirsiniz. Ben çiçeğimi turuncu renge boyamak istiyorum. Turuncu boyam, turuncu parmak boyasıyla boyamak istiyorum çocuklar. Evet, önce ortasını boyuyorum. Taşırmadan çiçeğimin şöyle her yerini boyuyorum çocuklar. Parmak boyası gerçekten eğlenceli bir etkinlik oluyor. Parmak boyasıyla yaptığımız boyalar çok eğlenceli oluyor çocuklar. Sizler de parmaklarınızı kullanarak böyle güzel bir çiçeği boyayabilirsiniz.
Evet, bugün mevsimleri öğrendik. Mevsimler parmak oyununu oynadık. Ve çiçeğimizi boyadık. Evet çocuklar, çiçeğimiz böyle oldu. Biz şu an hangi mevsimdeydik? Evet, ilkbahar mevsimindeyiz. İlkbahar mevsiminde ağaçlar çiçek açtı, her yer yeşillendi. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Ne diyorduk? Evde kalın, hoşça kalın çocuklar.